Diyor.
Aa, şikayetçi olmaya gittiğiniz yerde söylüyor bunu. 25.
Gizem ya çok büyük baskı altında. Çünkü bizim evimizde olsa böyle bir şey temin edemeyecek. Yani 5 ay ayrı kaldılar. Gizem'in bir kere gıkı çıkmadı. Bir şey istemedi, bir şey yapmadı.
Yani o öylesine madde bağımlısı hale gelmiş ki onu temin edebilmek için eşimi istiyorum diyor. Ve sonra da
Tabii sonrasında Gizem'i aldıkları karakola götürdüler. Sonra biz kapıdayız diye Gizem'i bize vermediler. Gizem'i polis arabasına bindirip nereye istiyorsa oraya götüreceğiz dediler. Ben de nereye istiyorsa götüreceğiz. Eşinin eski çalıştığı yer aklıma geldi. Oraya gittim taksiyle. Dedim ki Gizem Güneş çok ağlıyor, durmuyor. Güneş prematüre doğan bir bebek çünkü. 6,5 aylık doğdu ve Gizem ifadelerinde biz düştük dedik. Tuncay'ın ailesi Gizem düştü dedi. Gizem şiddet yüzünden çocuğu 6,5 aylık doğurmuş. Bunların hepsi hastane raporlarında var, ifadelerde var.
neler yaşadı kim bilir aslında, yani hani kol kırıldı yen içinde kaldı demek ki onca yıl.
Aynen öyle Ece Hanım.
Söyleyemedi bunları size ya, anca işte o geçen Ekim Kasım.
Ben söylesin istiyorum elimden geldiğince. Ben susmamak için geldim buraya. Artık çıkar yolu kalmadı. 2 tane küçük çocuk. Poyraz okula gitmiyor. Daha bu sene anaokuluna başladı. Herkesin annesi getiriyor. Beni de annem götürsün teyze diyor bana. Dün bir görüntü, annemle görüntülü konuşuyorum. Poyraz Güneş'i ayağına almış, ayağına sallıyor. Uyu abicim sana bebek alacağım diyor. Bu arada çocukları arayan soran yok. Ben elimden geldiğince arkasındayım. Yine çıkıp karşıma eğer yaşıyorsa ki inşallah yaşıyordur derse ki abla ben sizi istemiyorum. Gerekirse çocukları terk edemez. Anne baba çocuğunu terk edemez. Köpek çocuğunu terk etmiyor. Ya doğuruyor da atıyor da gitmiyor başından. Ölüsüne sahip çıkıyor Ece Hanım. Kedi kulluyor, ölüsüne sahip çıkıyor. Ben nasıl aramayayım arkasını? Nerede bunun annesi, ablası, kardeşi, kimsesi yok mu? Çıkıp da ailesine biz şuradan haber almadık demedi. 10 gündür kimse yok ortada. 10 gündür kimse yok ortada. Kardeşimi bulsunlar bana Ece Hanım. Güneşle Poyraz için, Ece için kardeşimi bulsunlar ne olur Ece Hanım. Benim babam kalp krizi geçirdi. Ne kardeşimden olmak istiyorum ne babamdan olmak istiyorum. Bir evladım var 11 yaşında. Onu gözü yaşlı bıraktım geldim. Dedim ki tamam teyzeni getireceğim. Her şey yoluna girecek.
Gizem, inşallah yaşıyorsun, inşallah iyisin, sağlıklısın, her şeye rağmen hayattasın daha doğrusu diyeyim. İyi olduğuna tabii ben de inanmıyorum bunca anlatılan şeyden sonra ama ne olursun çocuklarının sana çok ihtiyacı var. Kardeşinin, babanın, ailenin sana çok ihtiyacı var ve sana sonuna kadar hem kollarını hem kapılarını açmış durumdalar. Gel, nasıl geleceksen gel, ne halde geleceksen gel, yeter ki gel.
Tedavi, ondan sonrası hiç yargılamadan seni dinleyecekler, anlayacaklar ne yapılması gerekiyorsa hemen müdahale edilecek. Yeter ki dön, çocuklarına dön. O çocuklar hakikaten bak ruj almaya gidiyorum diye çıkmış, Güneş'e öyle söylemiş. Sensizliği düşünemiyorlar bile. Öyle bir kafalarında öyle bir şey yok. Annesiz olmayı düşünemiyorlar, hayal dahi edemiyorlar. Öyle bir yaşta da değiller. Sana çok ihtiyaçları var. Dön, onlar için dön. Her neredeysen, şu anda bizi duyuyorsan lütfen dön. Şimdi 25'inde bütün bunlar oluyor. Ondan sonra 25'inde bunlar ne şekilde gidiyorlar peki? Bu şikayetten sonra siz eve döndün. Daha doğrusu ifadesini değiştirdi ve siz eve döndünüz.
Tabii. Tabii karakoldan sonra ben işte Güneş'in rahatsızlığını söylemek için eşinin iş yerine gidiyorum. Orada yan tarafta başka bir dükkanda bunlar konuşuyorlar. Diyorlar ki, dedim ki Tuncay'ı sordum. Dedi ki azıcık ilerideler dedi. Gittim orada el ele dizle oturmuş konuşuyorlar. Gizem dedim çocuk 39 derece ateşle evi yanıyor. Yeter ki hani tekrar geleceksen de ben götüreyim. Hani Güneş'le biraz ilgilen sonra yine gel. Yok dedi ben çocuğumu da istemiyorum seni. Bu arada üstüme abandılar. Darp etmeye başladı.
Kim abandı?
Kardeşimle eniştem. Artık o arada ne aldılarsa orada. Çünkü böyle gözlerinden alev fışkırıyor. Ben hani tarif edemem bunu. Yani
Canavar.
iki adım gider düşer yerde yatar. Ama canavara dönüşmüş. Vücudumdaki darp izleri yeni yeni geçmeye başladı. Ben bu yüzden çalıştığım şirkete gidemedim. O arada tabii ben bunu ifademde de verdim. Burada da beyan ediyorum. Bana dokunamaz. Benim eniştem benim özel bölgeme dokunmaya kalktı kavga esnasında.
Of.
O kadar kafası dönmüş. Bunun başka bir açıklaması yok.
Bunu da Gizem görüyor bu arada.
Tabii tabii. Gizem görüyor ama Gizem benden yana olmak yerine ablam kocamı öldürecek diyor. Ben çıktım avaz avaz bağırdım imdat yetişin beni öldürüyorlar diye. O arada oradan geçen bir polis geldi. Elinde biber gazı var. Bana ki eğer kıpırda ki bak burası da o aile içi olan noktaya çok yakın. Arada bir sokak var. El ele tutuştular oraya beni şikayet etmeye gittiler. Gidip benden şikayetçi oldular orada. Tabii bu süreçte babamdan da daha önceki bu 23 Ocak'ta yaşanan olaydan da babamdan da şikayetçi oldular. Babamı uzaklaştırma aldılar peşimizde gezemesin diye. Ben bütün evrakları sundum size, içeriye arkadaşlarınıza. Gizem tehdit ediliyor. Başka yolu yok Ece Hanım.
Tabii hayır, bir kere zaten hem
Susmayın dediniz, ben susmamak için buraya geldim. Ben kardeşimin arkasındayım.
susmayın zaten. Şimdi her ne olursa olsun bak bu çok önemli Gizem, dediğim gibi ne haldeysen, ne durumdaysan her şekilde kabulümüz, dön. Sana hepimizin ihtiyacı var. Başta o 2,5 yaşında ve 5 yaşında iki küçücük çocuğunun sana ihtiyacı var. 25'inde sonuç olarak ikisi çocukları size bırakıyorlar ve kayboluyorlar.
Evet, o günden beri tek bir telefon, tek bir haber, hiçbir şey yok. Biz Gizem'in can sağlığından şüphe ediyoruz.
Çünkü o Tuncay'ın elinde artık ne yaşıyorsa bilemeyiz. Yani daha evvelinde.
Tabii bu arada tabii o araçla ilgili işte polislerin bana merkezde gösterdiği HTS kayıtları var, gösterdikleri yüzler var. Bunları tanıyor musunuz? Hiçbirini tanımıyoruz.
Peki o aracın sahibi, yani AVM'den Gizem'i alıp götürüp ondan sonra da bırakan o kişiyle ilgili daha detaylı bilgi edinebildiniz mi? Kimmiş o kişi, neymiş?
İfade aldılar. Ben içeriye isim verdim. İsim verebilir miyim bilmiyorum şu anda ama tabii ifadeyle ilgili bize herhangi bir şey söylemiyorlar.
Ama Tuncay'ın arkadaşı
Tabii. Ve bu araç bir kez gelmemiş. Birkaç kez aynı gün çocuğu da öğlen okuldan almışlar.
bu araçla.
Tabii. Ben öğlen karakoldayken ifademde orada bahçede bekliyordum ben. Babam aradı, dedi ki işte o sokaktaki market görüntülerini de isteyebiliriz. Bu araçla önce gidip Poyraz'ı okuldan alıyorlar. Sonra alt caddede bekliyor. Gizem aşağı iniyor. Sonra AVM'ye gidiyorlar. O araba AVM'nin arka kapısından dolanıyor. Alttaki otoparktan öne geliyor. Gizem ile arkadan önce giriş yapıyorlar. Gizem sonra önden binip gidiyor.
Yani çocukları da o araçta gezdirmiş bilmem ne. Ondan sonra da o araca binmiş gitmiş.
Aynen öyle.
Şimdi bu bir şebeke gibi görünüyor. Bunlar bir şebeke gibi görünüyor.
Tabii ki uzaktan izlediğinizde eğer akıllı bir insansanız olayın içerisinde farklı isimler var. Çok basit bir şey değil birine iftira atmak. Ben iftira atmıyorum. Benim iddialarım var. Benim iddialarım karakolda belgeli. Çıkıp benim eğer yaşıyorsalar çıkıp cevap versinler Ece Hanım. Ben susmayacağım. Hiçbir güç, hiçbir kuvvet bana zarar vermeye kalkacak da olsa susmayacağım. Ne burada susacağım, ne gittiğim yerde susacağım, ne olduğum yerde susacağım. Güneş, Su ve Poyraz Doruk için susmayacağım. Bu sadece Güneş Su'nun Poyraz Doruk'un değil. Nice kadın var. Benim kardeşim gitmesin kadın cinayetine kurban. Sonu bu olacak çünkü. Her gün izliyoruz. Her gün şahitsiniz.
Evet. Evet, zaten bütün mesele de bu. Yani kötü her zaman var. Kötüler her zaman var ama o kötülüğe şahitlik edip de sustuğun andan itibaren o suça ortak oluyorsun. Ve o hükmünü sürmeye devam ediyor dünyanın her yerinde.
Kötülüğe de şahitlik etmeyeceğim. Kötülüğe şahitlik edenleri de çıkıp bir bir söyleyeceğim.
Şimdi hocam burada size döneceğim. Çünkü bir maddenin, bir madde bağımlılığının bir anneye, bir kadına, bir kız kardeşe yaptırabildiklerini dehşetle ben izledim. Şimdi bu durumda o ne haldedir? Onunla nasıl konuşmak gerekir? Ne söylemek gerekir? Biz onun dönmesini istiyoruz. Yavrularına dönmesini istiyoruz.
Evet, işte en zoru da hani iletişim açısından bu anlattığınız şekilde kullandığı madde en çok bağımlılık yapan, Ve kullanmadığı zaman büyük bir istekle ona doğru yönlenmesini sağlatan bir maddeden bahsediyoruz. Hani ismini söylemek istemiyorum ama o maddede karar verme mekanizmaları ciddi anlamda bozulabiliyor. Ve burada maddeden kurtulma isteği oluşmadıkça ya yan etkisinden ya da artık ben bunu yapmayayım diye bir yerde bir şey görürse kendisi, o zaman yardım isteyecektir. Şimdi ona ulaşmak da o yüzden çok zor. Ancak sizin anlattığınızda şu kafamda beliriyordu. Hani geldiği zaman bir iletişim kurabiliyor muydu sizinle? Kısa süreli de olsa.
Çok kısa süreli kurdu hocam. Çok kısa süreli.
Çok kısa süre. İşte o çok kısa süreli iletişimin olacağı bir anda karar mekanizması, yani bu karar mekanizmaları bozuluyor. O karar mekanizması düzelirse kısa süreliğine, yani düzelme dediğim iyileşme değil, dışarıyla irtibat kurabilirse belki bir yardım, bir arama yapabilir. Ama onun dışında oldukça zor.